<clears throat>
Evet. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Ben tekrar.
Merhabalar.
Merhaba. Hepinize tekrardan merhabalar. Çok yapmacık oldu bu giriş.
Evet.
Hadi bakalım.
dokuz ay sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Oldu mu?
dokuz ay sonra tekrardan beraberiz. <laughs> Hepinize
Yeniden arkadaşlar.
merhabalar. Nasılsınız?
İyi misiniz?
Ne yapıyorsun, iyi misin? Doğum günü kutlu olsun. <laughs> Merhabalar, ben bu yerlerden biriyim.
dokuz ay sonra karşınızdayız. Oldu mu?
Bu giriş olmuyor. <laughs>
Hayır, neden?
Beceremiyoruz. Ulan on beş on altı kaç oldu, kaç kere?
Geçen sene video çektik.
on beşinci defa hepinize merhabalar. Şu an e, videoyu çekmeye çalışıyoruz. Hepinize e, merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Evet, geçen sene bir yolculuğa çıktık.
Ne yolculuğu? YouTube yolculuğu.
YouTube yolculuğu. Ve bu YouTube yolculuğunda üniversiteli olarak devam ediyorduk. Ama ta ki bir yere kadar.
Takip.
dokuz ay öncesine kadar.
Peki ne oldu? Neden dokuz aydır bir şey yapmıyoruz kan- YouTube kanalı için? Evet Eren Bey, sizdeyiz.
Evet, dokuz ay önce okulu bıraktık.
Evet, okulu bıraktık.
Üniversiteyi bıraktık. Ve üniversitede bilgisayar mühendisliği bölümünü okurken şu an eee, bir kursa yazıldık.
Üniversiteyi
Ve o kursta yazılım test mühendisliğini gördük, öğrendik diyebiliriz.
o kursa gittik.
O kursa gittik.
Bitirdik, mezun olduk hatta.
Evet.
Hatta bir ay geçti mezun olmamızın üzerinden. Ve şu an iş aramaktayız. <laughs> e, bu kurs ve e, üniversiteyi bırakmayla ilgili iş bulduğumuzda belki daha ayrıntılı bir video çekeriz. Şu an Anadolu Üniversitesi'nden açık bir şekilde bilgisayar programcılığına devam ediyoruz. E, bu sene kayıt olduk. Birinci sınıftan başlayacağız. İki yıllık o bölüm.
Yani,
Bakalım onun yararı olur mu, olmaz mı? Bakacağız, konuşacağız hep beraber.
yani sözün özü, biz okulu bıraktık ve şu an iş hayatına atıldık. Öyle diyebiliriz.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Seneye görüşürüz.
Seneye, <laughs> herhalde seneye görüşeceğiz bir sonraki <laughs> güncelleme iki nokta bir videosunda.
Güncelleme.
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Güle güle.
Çocuk çocuk
Evet, biz dokuz ay önce
doğduk. <laughs>
dokuz ay önce <laughs> Evet.
Doğduk.
Bırak dokuz ay, tamam. Bir sene önce <laughs>
Doğduk. Kamera çıkıyor ondan mı?
Allah'ım. Sen devam et.
Ee, evet, bundan dokuz ay önce doğduk.
Bundan yirmi sene önce.
Hepinizi
El salladım.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kafamı hissetmiyorum.